Çok mutlu, çok gururluyuz. Öncelikle tabii memleketimde olmanın ayrı bir gururu var bende. O yüzden bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Küçük çocukken burada sokakta top oynarken bunun hayalini kuruyordum hep. O yüzden Allah bunu bana nasip etti. O yüzden çok mutlu ve gururluyum. Çok güzel bir atmosfer vardı bugün. O yüzden bütün Kocaeli Spor taraftarına, bütün Hodri Meydan'a, bütün Kocaeli halkına çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anılar yaşattılar bize. İnşallah böyle devam edip Dünya Kupası'na katılırız. Evet, 4-1 plak oldu. Onun da ayrı ayrı bir güzel oldu bizim için, Kocaeliler için. Çok mutluyuz, çok gururluyuz dediğim gibi. İbrahim Başkan'a biraz baskı yaptık Kocaeli'de oynansın diye. O yüzden onun hakkını verdik. Bizi de mahcup etmediler. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. İnşallah böyle devam ederiz. 6 puanı çıkardık farkı, evet. Böyle oynarsak zaten bütün maçlarda çok iyi performans göstereceğimizi düşünüyorum. Bugün gerçekten sahaya gereken karakteri, gereken özveriyi koyduk. O yüzden ben çok ayrıyetten çok mutlu ve gururluyum. İnşallah dediğim gibi önümüzdeki iki maçta da en iyi sonuçları alıp Dünya Kupası'nda olacağız inşallah. Vallahi çok mutluyum dediğim gibi. Alpay Hoca'ya da selam olsun. Mutluyum yani. Çok ayrı ayrı bir geceydi bizim için. <laughs> Ak abi sağ olsun kafama atıyor topu ya. Bize sadece dokunmak kalıyor. O yüzden onlarla oynadığım için çok mutlu, çok mutluyum. Çünkü Ak abiyle hep konuşuyoruz maçtan önce, Arda'yla da. Onlar sağ olsunlar, ben diyorum buraya atın diye hep atıyorlar. O yüzden çok mutluyum yani. Tabii tabii hep çalışıyoruz. Bugün şimdi Hakan Hoca da var, Hakan Balta. O da sağ olsun çok yardımcı oluyor bize. Her maç öncesi çalışıyoruz. Ya biliyorsun o konular abi biraz sıkıntılı UEFA <laughs> yine, o yüzden onlara çok girmek istemedik. Ya sadece yani mutlu olduk. Goller üst üste gelince ayrı bir mutluluk kattı bize. Milli takımda oynamaktan her zaman zaten çok gurur duyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Bunu da her zaman sahaya yansıtmaya çalışıyorum. İnşallah hiçbir zaman mahcup olmayız. Teşekkürler, sağ olun.